Şimdi size hem bu Psych Engine'i hem de bu benim modumu nasıl indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. YouTube'a gir, tamam mı? Psych Engine APK yaz. Bak sonra biraz aşağı kaydır. Bak böyle kapak fotoğrafında Silly Billy var, tamam mı? Como installer falan diyor. O videoya tıkla, tamam mı canım kardeşim? Açıklamaya gir, bak APK Base yazıyor, onu indir. İndirirken dikkatli ol. Virüs bulaşabilir. Sorumluluk almıyorum. Bak görüyor musun? Kasino falan diyor, dikkat et. Gir ZArchiver'a, tamam mı arkadaşım? Download'dan işte buna klasörü çıkart yap zip dosyasına. Burada iki şey var arkadaşlar. Eğer iki dosya görmüyorsanız bu ayarlardan girip şey yapacaksınız arkadaşlar. Gizli dosyaları gösteri açacaksınız. Bu nokta optimizado dosyasını <clears throat> şey klasörüne koyacaksınız. Telefonun direkt kendi depolamasının en dış kısmına koyacaksınız arkadaşlar. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Bak gözüküyor burada sıfır isimli. Direkt oraya koyacaksınız arkadaşlar. Hiçbir klasörün içinde olmayacak. Game Banana'da modu indirmek zaten daha kolay. Direkt Game Banana yaz. Hatta direkt Game Banana'nın kendisinde ALiŞ diye arat, bir tek benim modum çıkıyor. Maşallah. Sonra bu mod klasörünün içine açtığınız ALiŞ mod zip dosyasını koyacaksınız arkadaşlar. Yani direkt dosya olarak koyacaksınız, zip olmayacak.
Şehir çocuğu, şehir çocuğu.